Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sunar.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka dedik ve Benim Köyüm ekibi olarak çıktık yola.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.
Tarihe tanıklık eden bir köydeyiz bugün de. Eski ve yeni yerleşimiyle geçmişin izlerini taşıyan Akçavakıf'tayız.
Benim köyümde yine bir köydeyiz. Akçavakıf köyündeyiz. Çankırı merkeze bağlı bu köyde yaklaşık 12 kilometre yolculuk sonrasında gelmiş bulunmaktayız. Şimdi Benim Köyüm ekibi olarak Akçavakıf'ı gezeceğiz. Akçavakıf'ın güzelliklerini aktarmış olacağız. Hadi bakalım gezelim köyümüzü.
Köyün tarihi camisi ve minaresi buradaki köklü geçmişin en güzel kanıtı.
Akçavakıf'ın bu güzelliklerini aktarıyoruz. Burada 1930'lu yıllarda yapılan bu camide birçok kişi namaz kıldı, ibadet etti, dua yaptı ve buradan ezanlar okumuştu. Kim bilir hangi hocalarımız, hangi imamlarımız.
Harmancı, dikkat et aşağıya düşmeyesin.
Akçavakıf köyünü gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir köydeyiz. Burada hayvancılık çok etkin bir şekilde kullanılmaya devam ediyor ve bal kabağı ve patatesinin çok meşhur olduğunu söyleyebiliriz. Ama bal kabağı Çankırı'da belki de bölgede tektir diye iddialı Akçavakıf köylüleri. Artı şunu da söylemeden geçmeyelim. Eskiden de buranın bağı, bahçesi çok meşhurmuş ama bağcılık ve bahçecilik artık şu anda Akçavakıf'ta yok denecek kadar az.
Buranın en meşhur lezzeti ise balkabağı. Tatlısı bir başka güzel.
Üzerine ceviz ya da fındık, biraz da tahin eklediniz mi? Oo, tadına doyum olmaz.
Biraz da bal kabağını şöyle elimizde tutalım. Cennet meyvesi mi oluyor bu?
Evet, aynen öyle. Daha bunların irileri bitti yani. 20-30 kiloluk kabaklarımız vardı. Bunlar ufakları kaldı yani. Bunlar son zamanların şeyleri kaldı yani.
Peki iyisini nereden anlayacağız?
Hala iyisini pişmiş olacak. Sert olacak. Kırmızı olacak.
Kestiğin zaman içi turuncu mu olacak böyle?
Aynen öyle.
Çekirdek çok mu olacak?
O çekirdeği belli olmaz. O çekirdeği iyisi kötüsü diye bir şey yok. Kabakta çekirdek de olur, az da olur, çok da olur.
Ama Akçavakıf'ta alırsa hepsi de güzel mi diyorsun?
Aynen öyle yani.
Eğer Akçavakıf yolu üzerinden geçiyorsanız buradan bal kabağı almadan geçmeyin. İster Çankırı yönü, ister Kastamonu, İstanbul, Samsun yönü. Evet, Akçavakıf köyünü gezmeye devam ediyoruz. Mehmet abiye denk geldik. Mehmet abi merhaba.
Evet. Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Köyümüzün kaybolan tarihi eserlerini, yön tutmuş olan yerlerinizi tanıtımımızdan dolayı teşekkür ediyorum. Burası bizim şu anda Gökpınar olarak bildiğimiz türbemiz. Gökte dediğimiz, evet, dede türbesi burası.
Dede türbesi burası mı?
Biz yağmur dualarımızda falan ve kurbanlarımızı burada keseriz. Aşağıda çeşmemiz vardır. Yaz kış aynı şekilde.
Şöyle gelirsen yaklaşırsan Mehmet abi.
Aşağıda da çeşmemiz vardır buraya ait olan. Yeni restore edildi orası da. Yazgıç aynı şekilde faaliyet gösterisi çeşmemiz. Burası daha önceden develerin geçiş güzergahı olduğundan, deve yolundan daha devamlı olan yerimiz burası. Hanmış. Geçiş güzergahları, konaklama yerleriymiş buralar. Bayağı bir tarihi.
Yani kervanlar geçerken bu güzergahtan geçiyor, burada mola veriyor.
Kervanların geçici, evet. Evet, burası hanımış. Evet, burası mola veriyormuş. Burada dinlenip buradan gidiyor, devam ediyorlarmış yolculuklarına. Burası köyümüz çok eski ve tarihi bir köy. Göç almayan ve göç vermeyen bir köy. O yüzden tarım ve hayvancılıkla meşgul olan bir köyümüz. Tarihleri güzel.
Akçavakıflılar %100 yerli diyoruz o zaman.
Evet, %100 yerli yani göç almadı bizim köyümüz. Yok.
Tarihi bir çeşme var diyordun, oraya doğru gidelim o zaman.
Evet, tarihi çeşmemiz de bura türbemize ait olan.
Gökpınar mevkii Cennetiya Çeşmesi.
Evet, Cennetiye Çeşmesi.
İsmi kim verdi belli mi?
İsmi şu an belli değil. O şekilde yapıldı.
Su içiliyor mu Mehmet abi?
İçiliyor. Burası çok güzel.
Elimizi de yıkayalım. Hatta burada görmüş olduğunuz gibi geçenlere bir de bir tasla su içmeleri için ayarlanmış diyelim.
Çeşmedir yani sudur. Evet, tarihi bakır tasımız. Bardağımız da var. Evet, bardağımız da var orada yukarıda.
Haydi şifa olsun. Cidden güzel su. Çankırı'nın yaren kültürü Akçavakıf'ta ne alemde?
Yaren kültürümüz halen şu şekilde faaliyette yani devam ediyor. Yaren kültürümüzde herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Topluluk, birlik ve beraberlik içerisinde gelen gelmeyen herkesten Allah razı olsun. Katılımlarımız güzel oluyor. Kültürümüz devam ediyor şu anda. Yani gençlerimiz örf ve adetlerimize uygun olması için, büyüğüne küçüğüne karşı saygı ve sevgiyi öğrenebilmesi için hepsi çocuğumuz, gencimiz, yaşlısı, ihtiyar hepimiz katılımda bulunuyor yani.
Mehmet abi çok teşekkür ediyoruz. Akçavakıf'ta bize eşlik ettin.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Köyümüzü tanıttığınız için onur ve şeref duyduk. Allah'a ısmarladık. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Bülten 18'i takip etmeyi unutmayın. Köyümüzde seyredin, takip edin. Allah'a ısmarladık.
Çok teşekkür ediyoruz. Mehmet abiyle birlikte veda etmiş oluyoruz sevgili takipçilerimiz. Akçavakıf köyündeydik. Güzel bir köydü. Biz keyif aldık. Hem tarihi anlamda hem de tarım anlamında, hayvancılık anlamında gerçekten çok güzel bir köydü. Bizim için de keyifliydi. Haftaya bir başka köyde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Kalın sağlıcakla.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Bülten 18'i takip etmeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sundu.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka. Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.